Hepinize merhaba, Yasemincetarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yılbaşı menünüz için çok güzel bir hindi pirzola tarifim var. Umarım beğenirsiniz. Sizi bekletmeden hemen isterseniz tarifimize geçelim. Öncelikle pirzolalarımızı derin bir kabın içerisine alalım. İçerisine bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kekik, 2 tatlı kaşığı tavuk baharatı. Bu baharat hindiye çok ayrı bir lezzet veriyor. Kullanmanızı tavsiye ederim. 1 tatlı kaşığı pul biber ve 1,5 tatlı kaşığı tuz. Etlerinizle baharatlarınızı elinizde güzelce ovuşturarak karıştırın ki baharatlarınızın tadı etlerinize geçsin. Ovalama işlemimiz bittikten sonra tavamızın içerisine 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı alalım ve etlerimizi güzel bir şekilde tavamızın içerisine koyalım. Etlerimizi önceden ön pişirme yapalım ki baharatların tadı birbirine geçsin. Hindi etimizin suyu yağına insin. Sonradan atacağımız patateslerimiz de lezzetli olsun. Hangi et olursa olsun önceden yağımızda güzelce pişirirsek, mühürlersek etimizin lezzeti daha güzel olacaktır. Bunu unutmayın. Etlerimizi sürekli arkalı önlü çevirin ki her taraf eşit bir şekilde pişsin. Burada amaç hepsini komple pişirmek değil, sadece birazcık mühürlemek, etin lezzetini açığa çıkarmak. Etlerimiz piştikten sonra tavamızdan alın. Kalan yağımızın içerisine soymuş olduğunuz patateslerinizi dilimlemeden içerisinde kızartın. Buradaki amacımız patateslerin de yağdaki lezzetini alması ve etimizin içerisinde daha güzel olması. Bu işlemi de bitirdikten sonra fırın poşetinizi açın ve içerisine etlerinizi güzelce yerleştirin. Fırın poşetine yerleştirmiş olduğumuz etlerin ardından tavada kızartmış olduğumuz patateslerimizi de etlerimizin içerisine alın. Patateslerimizi de fırın poşetimizin içerisine aldıktan sonra fırın poşetimizin içerisinde çıkan aparatıyla güzelce ağzını bağlayın. Bu şekilde malzemelerimizi içerisinde topladıktan sonra torbamızın üzerine birkaç tane delik açın ki havasını alsın ve daha güzel bir şekilde pişsin. Bu şekilde torbamızı hazırladıktan sonra derin bir borcamın içerisine koyun. Ardından borcamınızın içerisine birazcık su ekleyin ki borcamınız sıcaktan patlamasın ya da herhangi öyle bir durumla karşılaşmayalım. 170 derecelik fırın ısısında yaklaşık 1 saat kadar hindi etinizi pişirin ve yemeğe hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Tadı gerçekten çok güzel olmuştu. Fırın poşetinde genellikle yapılan etler hep lezzetli olur. Bu şekilde de yılbaşı sofranıza bir menü yapmak isterseniz bu tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz.
Etin suyu ve patatesin lezzeti birbirine çok güzel bir şekilde geçmişti. Eğer hindi etini bu şekilde değerlendirmek isterseniz bu tarifi deneyebilirsiniz. Ama yok ben hindi eti yemiyorum derseniz de bunu tavuk etiyle de yapabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bir dahaki sefere yine çok güzel tariflerle kanalımda görüşmek üzere diliyorum. Bunun için kanalımın bildirim zillerini açmayı, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi sakın unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın diliyorum.